Herkese merhaba. Mevlana demiş ki, neden vazgeçersen o sana ihsan edilir. Neye kıyamazsan onunla sınanırsın. Da o iş öyle değil. Mevlana çok piç bir adam. Çok zeki bir adam. Tam anlamıyla günümüz argosuyla anlatmak gerekirse gerçekten dünya piçi ve hayatı çok ince nüanslarıyla öğretebilme haziyetine sahip çok zeki bir adam. Çağının, yaşamının Şems ve Mevlana'da ikisi de çok ötesinde adamlar. Ancak ettiği lafın, bu ettiği lafın, yani sen vazgeçtiklerinde sana hediye edilir bunlar, vazgeçmediklerinde de sınanırsın, yani teslimiyet içinde olman aşikardır gibi ortalama bu manada kurduğu bu cümlenin iki seçeneği var güncel yaşamda. iki bin yirmide ya Mevlana çok piçti, sizin vazgeçtiğiniz şeylerle de aslında eşekler gibi sınanacağınızı bildiği için bu lafı kurdu, ya da o kadar tayyi zaman bir adam olması, zamanının ötesinde çok sağlam bir bilinç olmasına rağmen bugünü çok değerlendiremedi ve bugünün güncel yaşantısında insanların sınavlarının daha ağırlaştığını, zekalarıyla algı ve farkındalık düşükleri, düşüklükleri ya da yükseklikleriyle o sınav mekanizmasının daha farklı bir yöntemde çalıştığını, çalışacağını kendi zamanına göre hesap edemedi. Bu yüzden de bu bilgiyi verirken ya sen vazgeçtiklerinden sınanırsın detayını size vermedi. Bunu ancak vazgeçtiklerin sana hediye edilir, vazgeç, teslim ol gibi bir tevekkül ve teslimiyet bilincini öğretmek için verdiğini düşünüyorum açıkçası.
Nihayetinde hangi seçenek olursa olsun güncel yaşantıda bu bilgi çalışmıyor bugün. Yani siz vazgeçtiklerinizden ve teslim olduklarınızdan da çatır çatır, hatta ağır sınavlarla sınanıyorsunuz. Çünkü sistem bu kadar basit çalışmıyor. Yani sen vazgeçmediğin bir şeyden sınanıyorsan ve bu bilgiyi aldıktan sonra da onlardan sırf sınanmamak için vazgeçmek üç kağıdına girersen o sınavdan zaten yırtarsın. Bu kadar kolay olabilir mi? Bu kadar basit olabilir mi? Bu kadar salakça ve çok yalın bir şekilde size sınav denilen ağır matematik üstünüzde işliyor olabilir mi? Kesinlikle olmaz. O yüzden lütfen buna inanmayın. Sistem böyle çalışmıyor. Evet, bugün sınavı konuşuyoruz. Şimdi ben zaman zaman anlattıklarımda, konuşmalarımda, yazılarımda verdiğim bilgiyi daha net vereyim. Bu dünya üç platform üstüne kuruludur. Bu benim bir dünyayı çözme yöntemim, benim anlatma yöntemim, benim tespitim, bana ait bir yaklaşım. Ve yanılmadığımı gördüğüm çok ispatları oldu. Anlattıkça anlarsınız. Bu dünya üç platform üstüne kuruludur. Sınav, görev, öğrenme. Yaşadığınız her belada, her sıkıntıda, her güzellikte, her iletişimde, her olguda, her kavramda ve başınıza gelen ya da gelmek üzere olan ya da gelmeyecek olan her şey içinde, yani bu sistemin akış matematiğinin a, mekanizmasının altyapısını veriyorum. Sınav, görev ve öğrenme içerir. Çok kolay şekilde bunu um, hayatınıza bakarak anlayabilirsiniz. Bakın yaşantınıza, ilişkinizden, şu anda bunu seyrederken karşınızda oturan sevdiğiniz kadın ya da adama bakarak, çalıştığınız işe bakarak, yediğiniz yemeğe, cebinizdeki paraya bakarak içinde sınav, görev ve öğrenme olduğunu çok net görebilirsiniz. Bunun dışında da hiçbir şey yoktur bu dünyada, haberiniz olsun. Yani bu dünya bu üç ana platform üstüne kuruludur. Bunlar üç ana başlığınızdır sizin. Bu üç ana başlık altında diğer başlıklar gelir. İş, aşk, para, sağlık, huzur vesaire neyse sizin yoğunlaştığınız şey. Ama her olgu nihayetinde yaşadığınız her şey ve içine girdiğiniz her iletişim, ilişki, olay, sınav, görev ve öğrenmeyi içerir. Bugün işin anladığınız üzere sınav kısmından bahsediyoruz. Bu aslında biraz Mevlana'ya sataşarak girdiğim konunun dışında gerçekten çok zor mevzu. Çünkü inanın belirli bir farkındalık düzeyine geliyorsanız, belirli bir algı ve dünyayı keşfetme yoluna adım attıysanız, dünyasal gerçeklikten sıyrılmaya cesaret ettiyseniz, ilahi, spiritüel, manevi ya da ruhani bir öğreti içinde hareket etmeye başladıysanız ya da bunun en azından adımını atıyorsanız, ki bu videoyu seyretme sebebiniz bu, elbette böylesiniz. Elbette sınav o zaman sizin çok uğraşacağınız bir geçiş yönteminiz olacak. Hemen o bahsettiğim size verilen işin yanlış bilgi kısmına girelim. Hani dedim ya Mevlana, sen neden vazgeçersen o sana ihsan edilir. Sen neye kıyamazsan onunla sınanırsın dediği aslında buradaki bir parça sınav mekanizmasını da açıklıyor. Ama az önce söylediğim gibi iş bu kadar basit bir gerçeklikte çalışmıyor. Sizin algınız ölçüsünde mesela basit algılı bir adamda, basit algılı bir kadında, düz mantık bir insanda Mevlana'nın bu öğretisi çalışır. Çünkü onun seçeneği algısı ve kapasitesi üstüne iki tanedir. Vazgeçmek ya da sarılmak ya da peşine düşüyor olup kıyamıyor olmak. Ama şimdi güncel yaşamda ilişkilerimiz, iletişimlerimiz öyle değil ki bizim. Bizim ilişkilerimiz ve iletişimlerimiz içinde bugün kıyamamayı bir kenara bırak, vazgeçememeyi bir kenara bırak, elinle silip atma ve kolayca yok etme artık çok daha basit.
İnsanlar ilişkilerinde birbirlerinden çok rahatça vazgeçebiliyorlar ve yaşamlarına bununla da çok rahat devam edebiliyorlar. Aşkın evrimi eskisi gibi değil, sevginin evrimi eskisi gibi değil. Sevgi artık bu kadar üstünde kavga edilecek bir kavram olmaktan, işte dağları delmek için Romeo Juliet hikayelerinden Ferhat Şirin hikayelerine kadar bir şey olmaktan çıktı. Güncel yaşamda sevgi, aşk, sekse ve para dayalı olgulara dönüştü. Maddeye dayandı, maddeye. Dolayısıyla sınavların da evrimsel yapısı bu noktada değişti. Sınavlar, siz ne kadar basitleşirseniz, bak size formülün algoritmasını veriyorum. Sınavlarınız, siz aslında ne kadar basitleşirseniz, algınızda ne kadar salaklaşırsanız o kadar kolay. Siz ne kadar karmaşıklaşır, kafanızın da ne kadar karışık çalıştığı bir sistem ve hayat içinde olursanız da o kadar zor oluyor. E şimdi bundan kaçışımız yok. Keşke eskisi gibi saf, basit ve seviyor sevmiyor yaptığımız, papatyanın yapraklarını yolduğumuz bir algıda olsak. Keşke bu kadar basit olsa. Ben çocukluğumda yapıyordum, koparıyordum bir çiçek. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor çıkıyordu. O kız beni seviyordu ilkokuldaki. Ama şimdi öyle değil ki. Şimdi çok daha girift, az önce söylediğim gibi çok daha karmaşık ve kesinlikle çok daha zor sınavlarınız, özellikle ilişkilerde. Ne yapmak gerekiyor? Eğer sağlıklı kalmak istiyorsanız, ilişkinizin de güzel olmasını istiyorsanız, siz kendinizi istediğiniz kadar saf hissedin, alt bilgi düzeyinde zannedin, istediğiniz kadar da salak olduğunuzu düşünün. Bu sistem sizi bir kere üst seviyeye, bu karmaşıklığın içine çatır çatır çekiyor. Bu arada konuşurken siz görmüyorsunuz arkada ama Soğucak tarafında feci bir yangın var ve orman yanıyor sanırım. Çok üzücü. Şimdi videoyu kapatınca bir ilgileneceğim, bakayım neymiş, ne yapıyorlar diye. Belki görürsünüz arkada korkunç dumanlar var sahilde ve ateşler var, orman kısmı yanıyor komple. Tabii bir takım gerizekalılar kendilerine orman arazisi açmak istediği için kışın ortasında orman yangını çıkıyor böyle, anladınız mı? Neyse, konuyu dağıtmayayım.
Güneşle batırdık bu ara. Biraz daha akşama doğru bir sohbet oldu iyice. Ne yapmak lazıma geleyim hızlı şekilde. Algınızı bir kere şunu yapamayacaksınız, oradan başlayalım. Algınızı istediğiniz kadar safiyane, istediğiniz kadar dürüst, istediğiniz kadar sevgi odaklı çekin. Bu dünyanın bu giriftleşmesi, yani karmaşıklaşmasının içine kaçmaktan duramayacaksınız. Mesela ilişkidesin. Senin de sevgilinin de elinde cep telefonu var. Tink tink bir yerden mesaj geliyor. O ilişkinin bundan otuz yıl önce olması mümkün mü? Ya da sosyal medyada fotoğraflarını paylaşıyorsun. Oradasın, buradasın, şuradasın. Seni sevenin kafasının ulan nerede, kiminle, ne yapıyor bu diye yanmaması mümkün mü? Bir kere bu elektronikle muhataplık sizi sallıyor her şeyden önce. Aynı zamanda da eğer bin dokuz yüz otuzların, bin dokuz yüz yirmilerin, bin dokuz yüz kırkların filmini seyrederseniz, reklamlarını seyrederseniz, ki ben sırf o saf algıyı göstermek için paylaşmıştım. Burada akışımda lütfen bakın, bu videonun altında olan videolarda seksenlerin reklamları var. Açın seksenlerin, doksanların reklamları var. Açın bakın ne kadar safmışız. Ne kadar algımız basitmiş. Ne kadar gördüğümüz şeylerden rahatça etkilenebilir durumdaymışız. Şimdi işler öyle değil. Dolayısıyla bu karmaşıklıktan ve etraftaki bu bilgi bombardımanında, bombardımanından ve istediğimiz kadar zeki ya da aptal olalım, bu bilgi bombardımanı bizi içine çekmesinden dolayı iletişimlerimiz, ilişkilerimiz, bununla da yaşadığımız sınavlar ağırlaşıyor. Yani bundan işin özü şu ki bundan kaçışınız yok. Bu dünyanın sınav platformu artık zor. Eskiden çocuklar üniversiteden mezun olurdu, tak diye iş bulurdu. Üniversiteden mezun olmadan bir öğretmenin, doktorun, avukatın, mühendisin işi belliydi. Şimdi bir avukat staj yapıyor, bir doktor staj yapıyor, orada sürünüyor. En dandik klinik, kliniklerde komik komik paralara çalışıyor da istediği mevkiye gelemiyor. Mühendis için de aynı. Bu dünyada şu anda o çok raiçte, bundan yirmi yıl otuz yıl önce o çok raiçte çok bayıldığımız muhteşem meslekler olan mühendislik dalları, avukatlık ve doktorluğun dalları artık ölü.
Yani paradan da sınanıyorsunuz. Sadece az önce girdiğim, anlatmaya çalıştığım sevgiden ve algıdan sınanmıyorsunuz. Yüksek sınavlarınızın bir kısmının, hatta büyük bir kısmının çarptığı yer para. Size bu dünyanın sınav mekanizmasından özellikle bahsetmezler. Size bu dünyanın ne ananız babanız bahseder bu dünyanın bu mekanizmasından, ne spiritüel o çok taptığınız öğretmenleriniz bahsediyor, ne de yaşamsal anlamda örnek aldığınız insanlar bundan bahsediyor. Gel kızım, gel, gel. Çünkü anlamadıklarını düşünüyorum. Buranın sınav mekanizmasını ve sınavın ne kadar ağır olduğunu, o sınavdan geçmenin bile sınavdan geçmek olmayıp defalarca üst üste sınandığını, eliminasyonun, burada ayıklamanın, şimdi sınav dediğimizde işin içine ayıklama giriyor, eliminasyon giriyor. Eliminasyonun yani ayıklamanın çok derin olduğu ve kesinlikle burada çok korkunç zeki olduğunuz, çok çok çok, bak abartısız üstüne basa basa söylüyorum, kat defalarca çok çok kudretli olduğunuz, çok güçlü olduğunuz ve çok zeki davranmak zorunda kaldığınız bir dünyadasınız artık. Dünya eski dünya değil. Dolayısıyla sınavları da bu miktarda zor ve bu size anlatılmıyor. Benim en büyük sıkıntım yine çoğu anlattığım şeydeki gibi maalesef sınavın ağırlığının size anlatılmıyor oluşu. Sınavın zorluğunun size anlatılmıyor, anlatılmıyor oluşu. Özellikle de sizden gizleniyor oluşu. Siyasi anlamda bu ülkenin ne kadar ağır sınandığını az çok görüyorsunuz. Cebinizdeki paraya, banka hesaplarınıza bakarsanız paradan ne kadar çok sınandığınızı görüyorsunuz. Yatakta yalnız yatıyorsun. Yatağın boş tarafına, sol tarafına ya da sağ tarafına, neresinde yatıyorsan o yatağın boş tarafına bakıp erkeklerle ya da kadınlarla ilgili nasıl sınandığını görüyorsun da neden sınavdan bahsetmiyorsun ve sınavının, sınavlarının üstüne düşmüyor oluyorsun? Görmüyor musun? Burası sınav platformu en çok. Burası sana dini öğretilerde de böyle anlatıldı. Sen iyi insan, kötü insan olmakla sınanıyorsun. Bunun da karşılığında sonsuz ateş ya da sonsuz cennet ve Huzur var dendi. Yani sınav size her yerden her şekilde aslında anlatılıyor. Hem yaşamsal koşullarınızla ve yaşadıklarınızla hem de dışarıdaki öğretilerle ve öğretmenlerle aslında sürekli veriliyor. Ama bu anlattığım açıklıkta ulan burası sınav dünyası, senin ağzına sıçarlar, dikkat et ayağını denk al seviyesinde veren yok. Ben bu terbiyesizlikte ve bu keskinlikte ve bu netlikte veriyorum. Bu dünya hata kaldırmayan bir dünya. Her zaman söylediğim gibi bu dünya arabayı, direksiyonu bir milim çevirdiğinde arabanın takla attığı bir dünya. Size bırak sınavı, hata yapabilirsin, hata yapa yapa öğrenirsin, hata yapmak doğaldır diye anlatan ve bunları öğrendikleri psikoloji ya da psikiyatri bölümlerinden mezun olan elli bin tane doktorun ismini verebilirim ya da psikoloğun. Size toplumsal olarak sınav özellikle bu sertlikte anlatılmıyor ve sınavda olduğunuz bilinci size verilmiyor. Kendiniz de bir parça görmezden geliyorsunuz. Bak işin bu kısmına geleyim. Yani bu bahsettiğim size etraftan bu bilgiyi vermiyorlar. Ulan ben o zaman nereden gördüm o etraftan bu bilgiyi vermiyorlarsa? Sizin kıçınız yemiyor, kıçınız. Tam Türkçesi gerçeği bu. Sizin kıçınız bu dünyanın ağır bir sınav platformu olduğu ve bu sınav platformunda evrildiğiniz gerçeğine bakmaya yemiyor. Yemedikçe ne oluyor? Düşüyorsunuz. Burası sınav değil, burası sevgi ve pozitif olumlu olma dünyası saçmalığında ya da ulan burası cehennem çukuru, berbat bir yer, Allah belasını versin herkesin deyip asosyal olma çukurunda ve cehenneminde yok oluyorsunuz. Bu ikisinden birine düşüyorsunuz. Yani sırıtan ya da ağlayan bir salak oluyorsunuz sonucunda. Onun için buranın sınav olduğunu görmek bu yüzden çok önemli. Çünkü sınav olduğunu gören bir birey, bilinç, hepiniz öğrenci oldunuz ya da öğrencisiniz. Ne yapar sınavı bilen? O sınava, o imtihana hazırlanır. Ders çalışır. Buradaki koşulların işleme mekanizmalarını öğrenir. Buradaki um, sınav sonucunda sınıfta kaldığı zaman başına gelecek şeyleri bilir. Dolayısıyla o sınavdan eşekler gibi geçme zorunluluğu olduğu idrakine varar, varır ve sonucunda o sınavdan geçiyor olur.
Bak ne kadar önemliymiş, görüyor musun sınavı öğrenmek? Sınavın ne olduğunu algılamak, düşünmek, sınav üstüne kafayı yormak, sonucunda sizi sınavdan geçtiğiniz bir hayat koşuluna getiriyor. Dediğim gibi alttan vermedi değiller, verdiler ama bu açıklıkta vermediler. Dini öğretiler de verdi sınavı. İşte sen sınanıyorsun bu hayatta dedi. Elde edeceğin de cennet dedi. Elde edemeyeceği şey de yanlış yaparsan da cehennem dedi. Orada kestirip attı. Başka hiçbir bok anlatmadı bu dini öğreti. Ondan sonra spiritüalizm de anlatmadı. Sen dedi işte tekamülde spiritüalizmde şuradan da aldı konuya. Sen dedi yani ruhani öğretilerin tümü, sen dedi şeyden giriyorsun dedi, işte tekamülden ve farkındalıktan giriyorsun dedi. Bu olursa dedi üst çakraların açılıyor, evrensel bağlantın oluyor. Olmazsa tatminsellikte kalıyorsun dedi. Kestirdi attı. Ulan şerefsiz evlatları, bir taneniz çıkın sınavın ne kadar ağır ve önemli olduğunu anlatın. Bu dünya insanının sürekli sınandığını, hayatlarımızın sürekli ağır sınavlarda perişan olduğunu ve bu perişanlık içinde ayakta kalmak için boğuştuğumuzu anlatın. Bir taneniz çıkın anlatın ulan. Ben kendimi artık o kadar yalnız hissediyorum ki bu konularda, bunları konuşurken, anlatırken. Daha önceki videolarımda bahsettim. Bunun iki seçeneği var. Ön ağır şizofrenim. Kuruyorum bunları. Burası diyorum sınav platformu, görev platformu, bilmem ne platformu. Bunu da olabilecek mantıksal şeylere dayandırarak şizopatikçe bu söylediğim yalana inanıyorum. Ya da burası gerçekten sınav platformu, ağzınıza sıçar. Haberiniz olsun. Ben o ağzına sıçılmış ve bu dünyayı böyle öğrenmiş bir adamım. Kimse bana öğretmedi az önce size saydığım şeyleri. Kimse bana anlatmadı. Bunlar benim keşfettiğim algılar. Lütfen sınavlarınıza odaklanın. Ağır sınanıyorsunuz. Çalıştığınız işte, evlendiğiniz evlilikte, sarıldığınız öpüştüğünüz sevgilide, pişirdiğiniz, yediğiniz yemekte, satın aldığınız paketli üründen kesip yediğiniz hayvana, yürüdüğünüz şu kumsala, Kredi kartını aldığınız, imza attığınız sözleşmeye okulunuzda ya da işinizde ya da evinizde adım attığınız her şeyde hem de çok ağır sınanıyorsunuz. Hem ailenizle, hem çalışanlarla, hem patronlarla, hem öğretiler içindeki öğretmenler ve alt kademelerle sürekli ve ağır bir sınav içindesiniz. O sınavı kızmamak, yargılamamak, küçümsememek, egoya kapılmamak, insanlara kötülük yapmamak, hayvanlara hiçbir şekilde zarar vermemek, şu bastığım toprağın ve taşın canı vardır bilincinde olarak ayağını ona göre yere basarak olmakta ağır sınanıyorsunuz. Neden farkında değilsiniz artık bunun? Neden bu kadar ağır bir sınavda boğuştuğunuzu görmek istemiyorsunuz? Çünkü yemiyor, zor geliyor. Burasının ağır bir sınav platformu olduğunu algılamanız işinize gelmiyor. O yüzden laylom yaptığınız, işte fotoğraflar çekip paylaştığınız ya da dünya gerçeği ya da realitesine yoğunlaşmayıp cebimde param varsa, cebimde param varsa, bugün de karnım toksa, yattığım yatakta az çok ılıksa, yaşadım gittim, hayatlar yaşıyorsunuz. Bu ne demektir biliyor musun? Sınıfta kalınca ne oluyor? Ya o okulu okuyamıyorsun, ya yani sınavdan geçemeyince ne oluyor? Öğretim sisteminde, güncel e, dünyevi öğretim sisteminde ne oluyorsa bunda da o oluyor. O tesadüf değil o öğretim sisteminin size öyle verilmesi yani. Ya sınavda kalıyorsun, sınıfı tekrar ediyorsun ya da o sınavda kala kala okuldan atılıyorsun. Sonucunda ne oluyorsunuz? Boş, hiçbir şeyi algılamayan, önemsemeyen ve sıkılgan varlıklara dönüşüyorsunuz. Bu yüzden sınavlar çok önemli. Sınavlarınızı görmezden gelmezseniz eğer, o sınavları verebilecek donanımlara ulaşırsınız. Algı ve farkındalığınız, bilinç tekamülünüz yükselir. Çünkü kıçın sıkışır. Dersin ki ulan sınavla sınanıyorum. Sonucunda eyvah yani bunun sonucunda cehennem var. Ona da kabul, onu da kabul ediyorum. De ki sonucunda cehennem var. Cehennem ateşinde yanacağım da istersen o algıda inan, oradan gir sınavı geçiyor. Ama Yani bu bile yok sizde. Sizde sınavlarla ilgili ilerleme isteği yok. Çünkü sınavları görmüyorsunuz. Sınavları da görmek istemiyorsunuz. Keşke zorla bir şeyler yapabilsem size. Keşke zorla döve döve ağzınızı burnunuzu kıra kıra öğretebilsem bu anlattığım saçmalıkların tümünü. Ancak konuşabiliyorum. Dinleyen duyuyor. Uygulamak isteyen uyguluyor. İşte bu da benim sınavım. Hepinize iyi akşamlar. Sevgiler.